Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizinle e, Happy Wheels oynuyoruz. Uzun zamandır video gelmiyordu. Çünkü bunun sebebi bildiğiniz üzere, söylediğim üzere Teok'tu. Teok lanet olasıca bir şey. Allah bin belasını versin. Bir şey demiyorum. Ve uzun zamandan sonra bir tane Happy Wheels gelmezse olmazdı. Happy Wheels'a başlıyoruz. E, başlıyoruz işte. Hop, tamam. Girelim. Ratingi bol olan, ratingi bol olanları seçeceğim. E, zaten seçtim. Oynayalım şimdi. Ş- Tamam, başlıyoruz. Ne oluyor? Aa babacığım, bugün nasılsın? Sesim çok Sesim çok kötü biliyorum. O yüzden bana böyle şeyler yapmayın. Bunu ör yaptırtmayın. Örnek olsun diye yaptım bunu. Şu anda ne yap? Bizim peki amacımız ne burada? Onu bana açıklayın. Açıklayabilecek var mı? Yok. Amacımız ne? Al, bir şey demiyorum. Helal olsun. Oh, niye herkes bize ok atıyor? Ok atma oç. Kolum falan koptu galiba. Aa, öl piç. Peki niye benim kolum kanıyor? Bu- bunlar ne lan? O kazandık. Veremiyoruz. Zaten vermezdim de. Öylesine bakayım dedim. Artık Bandicam'i Premium'um. Bandicam. Aa, çocuk niye öldü ya? Bandicam Premium. Ve Bandicam'den istediğim kadar uzun videolar çekebiliyorum. Yakında bir G T A beş mod tanıtımını inceleyeceğiz. Okumadan geçiyorum ama e, bunlar ne işe yarıyor? Ne oğlum bu? Ne bu? Kazandım. Çok güzelmiş kardeşim. Çok beğendim. Ee, çok büyük. Oh yes. Ne bu? Ha tamam, bunları seviyorum. Güzel oluyor. Hop hop. Abi. Şeyin kalbi. Gülen gülen yüzün kalbi gitti. Hop. Oo, noob. Sen sensin noob. Ben noob cyborg'um. O çok şekil bir adam olmadık mı? Dun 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 dun. Ee, ne yapıyoruz? Kendimizi mi kurtaracağız? Bu ne oğlum? Greatest fight ever. Hadi en başından izliyorum. Adamı yardı. <laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Pardon. Bandicam çıktı ekrana, özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Adamı kaldırıyor. Helal olsun. Oha. Oha. Ben niye öldüm? Ben zaten dur ağacında asıl. Evet arkadaşlar. Ten ten test. Ten ten test. Evet. Average on beş battle. Tamam. Medium. yirmi beş medium olması gereken. Bir an konuşamadım. Çat çat. Oldu mu şimdi yani bu? Bu oldu mu şimdi bu yani? Hadi at battle'ları. Aç kapıyı, aç oğlum. Tamam, burayı da geçtik. Oynamıyorum lan. Oynamıyorum. Kardeşim oynamıyorum, oynamıyorum. How to do this? Pata play garden sleeping. Ne oluyor oğlum? Hiçbir bok anlamadım. Oo, bitirmeden bitirme keyif. Ne dedim ben az önce? Kill the captain. Captain'i öldür. Captain'i öldürelim. Kill the captain. Captain. Captain gel buraya. Captain. Captain ne? Bunu bana sormak lazım. Pogocu adamla o götüme soktu. Helal olsun. Kaptan geliyorum, bir dakika, şunu götümden çıkartmam lazım. Ama çıkmıyor. Götümden çıkartmam lazım. Ne oyunu çalışıyor federaller. Oyuna geri dön. Oğlum çık lan. Oğlum daha ne yapayım, çık. Ama buradan veremem. O kaptan ölecek. Kaptan öldürmeye geliyorum seni. Hah. You can't kill me. I can. Peki. Kazandım. Kill the captain. Captain. Yaptık. Ne? Don't touch anything. Hiçbir şeye dokunmayalım. Abi yaptığınız iş mi?
Niye böyle bir şey yaparsınız? Neymiş? Funniest glitch ever. Tövbe yarabbi. Oğlum bu ne? Çok funny'miş. Çok funlandım şu anda. Deadball not demo. Ölüm topu demo değil. Ha. Hold escape. Hadi bir escape diyelim. Tamam. Öl lanet olasıca karavanlar. Lanet olasıca şu fucking caravans. Çok güzel İngilizce konuşurum. Cammış. Komşu ses çıkartma komşu. Video çekiyoruz. Hop bum, tekerlek yakıyorum. Şu G T A'nın mod incelemesini de bugün çekeceğim. Ne lan bu? Niye bunu öldürdük? Invisible Woman. Invisible. Görünmez kadın mı? Ultra. Holy shit. Wap. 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 Tık. Ezilin lan. Kimin kolu lan o? Birinin kolunu almışız. Gidiyoruz. Thanks for the five stars on demo. Allah hak ediyor ama ben buna dört veririm. Niye? <laughs> Canım istiyor. İbnelik. Piçlik. Matrix Sword Heart. Heart. Dur. Ne yapacağımı bilemedim. Yaşıyor muyum? Yaşamıyorum tabii ki. O kaz kazandım sonuçta. Oh fuck yes. Oh, holy shit. Sword throw dokuz. dokuz. Vara! Onu ben nasıl vurdum onu? Tamam, senin de gittin. Ana! O ikili combo. Gel buraya. Ha, öl lütfen. O kapak kapak kapak, işte biz böyle proyuz kardeş. Impossible yüzde kaç o? Yüzde yüzde bin sıfır sıfır sıfır. Nerede? Kaçtı. Ha. Play now. Harbi oğlum bu çok zor lan. Abi kastı. Bunu yapana Abi ne, ne bu? Ba, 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 ba. Şimdi şöyle deneyelim. Al! Biraz fazla bağırmış olabilirim. Bunun için şimdiden özür dilerim. Bir dakika şunu şöyle ayarlayayım. Ayarlayayım şunu şöyle. Tamam. Exit main menu. Arrow run hard. Arrow run hard. Medium hard. Ready, pro. Yes. No comment. Değil. Küçük o alt dire büyük O'da kaldık. Rocky Hills. Bonus. Rocky Hills. Tabi oynarız. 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 Ne yapıyorum ben? O Recep İvedik'in arabası. Recep İvedik'in arabası. Oh yeah. Oh. This like that. Yeah. This like that. Sakın mı? This like that. Yeah. Abi benim sesim niye böyle az çıkıyor ya? Oo. Düş. Kafam koptu ve hala araba ben kullanmıyorum. Kendi kendine gaza basıyor. Çok güzel efekt veririm. Son bir iki harita daha oynayalım ve bu bölümümüzü burada bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada bitirelim. Ben kaçarım. Lanet olsun adamım. Öl. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. İyi bu mesafe fark. Fark. Şaka yapıyorum tabii ki, öyle bir şey yok. Ee, bitti. Görüşürüz. Bay bay. Beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Görüşürüz.